Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar neredeyiz? Nusa'dayız ve burada One Man Squad'ız arkadaşlar. Evet, şu an otuz bir kişi yaşıyor. Bakalım. Arkadaşlar üst üste habire atlıyorum. Ee, sizler için bayağı buradan puanları toplamaya çalışıyorum. Yani güzel oluyor aslında. Ee, bir tık biraz daha puanlı ilerletmek, rankı ilerletmek adına arkadaşlar Nusa güzel. Arada da sizlere bu şekilde video çıkarmaya çalışıyorum elimden geldikçe burada. Şöyle ben bir iniş sağlarsam. Ah, içerisi doldu. Bir dakika. Şunu al. Hepsini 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 hepsini. Hepsini hop. Senin canın az. Ben direkt hiç silah alma. Ay. Vallahi canı çok azalttım. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar mermi kalmadı. Arkam dolu. Şu an çok kritik bir canım var. Ya yuh ya. Maç gitmesin. Maç gitmesin. Arkadaşlar bir canla bir can uğraşacağım. Basmayacağım sargıyı. Bir dakika. Ay tamam, çok güzel. Şöyle alayım ben sizi. Ama artık hak ettim. Bir dakika. Hayır hayır hayır. Sakın gelmeyin. Şu an hak ettiğimi düşünüyorum. Kiti basıyorum. Bir can challenge da olmasın şimdi bu. Aa, direkt öldü. En sevdiğim. Araştırmadı. Tamam. Lan nelerimiz var? Sanki U M P gördüm. Tamam, onu alayım ben. Ama mermiyi de almam gerekiyor.
I got supplies.
Teşekkürler. Evet, etraf kil dolu ama bazılarını göremeyeceğim şu an. Biraz beklemeniz lazım. Burası karışık kardeşim. Çatıda mı ya? Anlamadım he. Ne oluyor? Bir dakika, birisi gelmiş. Vay, intikam için. İntikam için geri dönmüş galiba birileri. Bak. Oy, çok güzel bir headshot gitti. Ya hayır ya. Arkadaşlar killer gidiyor. Ya. Ne oluyor? Öyle bir şey yok ama. Olmaz. Uzi ile zaten gittim, benim killerimi çaldım. Bir de gelip beni öldürecek. Şunu değiştireyim ya. M yedi ile. Arkadaşlar uzun zamandır M yedi oynamıyoruz. Bir de üç x'de hiç oynamadık. <laughs> Yani combo yapacağım şimdi.
Ne oluyor? Bak. Çatı mı bu? İndi galiba birisi, çatıda bekliyor belki de. Belki de şu an bayılttı, öldürdü birisileri. Şöyle bir, bir basacağım ya. Kardeşim keşke ok olsa burayı yakarız direkt ha. Oo, lootlar lootlar lootlar. Ver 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 ver. Ver, efsane efsane. Aa, bir dakika. Botçuk ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar botçukların böyle bir sıkıntısı var değil mi? Yani nerede olduğu belli değil. Kat olarak çatı mı? Evin dibinde mi? Yerin dibinde mi? Yani belli olmuyor ya gerçekten. No, o ne öyle? Kardeşim. Ya öyle milimlik atışlar tabii ki de e, gelmeyecek <laughs> arkadaşlar. Ama belli de olmaz. Bir dakika elimi bir ısındırayım üç x'le. Ondan sonra yargıya başlayacağım arkadaşlar. Rahat olun. Öyle. Tamam. Kimse göstermeyecekse ben yukarı çıkıyorum. Hadi Allah'a emanet. Evet, bombamız yok. Üzgünüm. Arkadaşlar şuradan ekibi alabilir miyiz? Ah, ses geldi. Bir dakika, M yedi biraz çalışalım. Biraz M yedi çalışalım değil mi? Ha! Seni bıraktım. Tamam. Evet, M yediye devam. Mermimiz bitti artık. Hop. Canı yok. Benim ona bakmayacağımı düşündü herhalde. Bir atış var ama göremiyorum şu an. Sende neler var? Fury. Hacker. Oh. Arkadaşlar birisi var burada ama o bana mı bakıyor ya? Çok fena bakıyor gibi geldi de. Çok fena bakıyor gibi geldi, bir korkuttu beni. Bak bir takım arkadaşı da sanki koştu. Aa, ne oluyor? Bak. Ah, şunu ben alabilir miyim? Ay nasıl bayılmadın ya? Boçuk bekle. Boçuk bekle, araya girme. Araya girme hemen, bekle. Zaten ya bu M yedi niye bu kadar tepiyor ya? Seni alabilir miyim? Ay! Hain takım arkadaşı var. Tamam bekle. Canımı basayım ben bir. Geliyorum hemen. Bak. Şunu da basalım. O bomba yok be. Bir de bunu dene bak. Bekle. Heh, bombamız var. Bir de şunu denesene. Bak şimdi şöyle bir şey gönderiyorum sana. Kıymetini bil. Tamamdır. Arkadaşlar bu da bayıldı. Bayılan bayılana ya. Bitmiyor burası ha.
Evet. Hop. Tamam güzel. Canını basamadı herhalde. Süper. Arkadaşlar. üç kişi kaldı. Lan zaten o tarafta vardı ha o kadar. Ay. Evet son ekip mi kaldı? Son bir ekip e, bu kısımdakiler olması gerekiyor. Ulan oyunu çok hızlı bir şekilde bitireceğim. Tepeye çıkıp buradan bakayım. Ay, bir dakika. Bir dakika. Arkalamaya çalışan mı var? Öyle bir şey yok. Buna izin veremem. Ahmet izin veremem. Öyle bir şey yok kardeşim. Takım arkadaşın gelecek. Bir tepe biraz çıksam iyi olacak da. Ah. Bak. Evet çok güzel. Tepeden tırsıyorum. Aa geldi. Harbiden tepe geldi. Kardeşim seni de bir M yediye alayım ben. Ne? Ya. Zaten bir ve üçtüm. Ben niye şaşırdım ki? Arkadaşlar dev gibi haritaydı ya. Bu kadar hızlı bitmemeliydi ya. Ama on yedi kill yapıyorum. Benim rekorum arkadaşlar şu an galiba bu. Bildiğim kadarıyla ben on beş on altıları gördüm mü bilmiyorum ama on yedi rekorum olması lazım ya. Evet evet rekorum. Rekorum galiba bu. Ve size bir şey diyeyim mi? Çok e, hani diğer maçlara göre biraz ağır oynadım aslında. E, center tarafına çıksaydım oradan bir iki kill alır gibiydim değil mi? Hatta bir Uzili geldi ya, aldı ya. Aldı oradan bir iki killimizi aldı ya. Yani keşke villada çok durmasaydım. Şu an ona isyan ediyorum. Yoksa e, güzel bir kill yapardık ama sıkıntı yok. Denemeye devam edeceğim arkadaşlar. Rekoru güncelleyeceğim. Yeni rekorumu yapacağım. E, burada tabii hedefim yani on yedi değil de arkadaşlar yirmi yapmak. yirmi ve üzeri olursa e, çok memnun <laughs> olurum. E, çünkü o killer e, bayağı aşılmayacak killer arkadaşlar. Nusa'da otuz kişi atlıyor. yirmisini almanız gerçekten çok zor. E, biz bile takımca en son herhalde yirmi beş falan yaptık. Tam hatırlamıyorum ama o sayılardaydı. Hatta erken çıkmıştık. Yani yirmi sekizde olabilirdi. E, neyse arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Ben rankı burada hızlı bir şekilde kasabiliyorum. E, umarım Nusa'dan çok şikayetçi olmazsınız. Çok işime geliyor arkadaşlar burada ilerlemek. Ee, güzel puan kasabiliyorum. Hızlı bir şekilde killerimi alabiliyorum. Ve eksi yiyemiyorum mesela. Ee, hızlı bir şekilde killer azaldıkça arkadaşlar eksi yeme riskiniz de azalıyor. O yönden e, burada rankımı yükseltebilirim. E, destek olduğunuz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olan herkese de şu an çok teşekkür ederim. Ve kanalı ilk defa görenler arkadaşlar şu an yoruma bir çöker misiniz? E, nasıl beğendiniz mi kanalımızı? E, umarım buralar iyidir sizler için. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.